Burdur'da öğretmenlerin oluşturduğu Türk Halk Müziği Topluluğu konseri katılımcılardan büyük ilgi gördü. Burdur'da öğretmenlerin oluşturduğu Türk Halk Müziği Topluluğu konseri büyük ilgi gördü. Burdur Merkez Şehit Akif Altay Ortaokulu ve Gazi İlkokulu öğretmenlerinin oluşturduğu topluluğun Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Konferans ve Sergi Salonu'ndaki konserini Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan, İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, C H P Burdur İl Başkanı Kadir Koç, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar ilgiyle izledi. Programda konuşma yapan Şehit Akif Altay Ortaokulu Müdürü Yılmaz Kasap, okulumuz müzik öğretmeni Özgül Baysal yönetiminde öğretmenlerimiz çalışmalarını büyük bir özveriyle sürdürdü. Etkinliğimiz Vali Türker Öksüz'ün olurlarıyla Burdur'da etkin sürdürülebilir tamamlayıcı eğitim projesine dahil edildi. Projeye dahil olmak bizleri gururlandırdı dedi.
Arkadaşlar çalışmalara büyük bir özveriyle katılarak başladılar. Etkinliğimiz önce okul çapında olacakken sonra il çapında Sayın Valimizin olurlarıyla filizlenen BESTE, yani Burdur'da etkin, sürdürülebilir, tamamlayıcı eğitim projesine dahil oldu. Okul olarak böyle bir proje ile sizlerin karşısında olmak bizleri gururlandırdı. Sözü çok uzatmadan sizleri bu güzel akşamdan tat almanızı ve unutulmaz bir gece olarak hafızanızda yer almasını diliyor. Bu gecede katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.
Şef Özgül Baysal yönetimindeki topluluğun koro ve solo olarak seslendirdiği eserler katılımcılardan büyük alkış aldı.
Konser sonunda bu yıl emekli olan din kültürü öğretmeni Hasan Hüseyin Suna ve saz sanatçılarına Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan ve İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci tarafından plaket verildi.